Astronotlar geminin yakınlığında anlaşılmaz ve açıklanamaz bir şeyler. Ahnenerbe, yani Alman Irksal Araştırma ve Eğitim yaklaşık 3500 yıl önce altın çağını yaşamış antik sesler çığlıklara, ulumalara ve telgraf bildirim seslerine benziyor. Dünya tarihinin en korkunç seri katiliyle karşılaşmış. İlk olarak koridorda 5-6 hafta sonra kameralar gezişi Igor Dyatlov yönetiyor. KGB su gibidir. Bulunduğu ortama uygun hareket. İnsanın zamanda yolculuk yapması meselesinin çözülebilir bir mesele olduğu iddiasının teorik.
Dünya bir zamanlar bildiğimiz yerden çok uzaklarda. Boş sokaklar, yüzlerinde maskelerle yürüyen insanlar. Hastaneler dolup taşarken siren sesleri hiç susmadı. Bir virüs milyonları etkiledi. Hayatlar alt üst oldu. Ve hemen ardından yıkılmış binalar, savaş meydanları, yerinden edilmiş aileler. Silah sesleri, patlamalar ve çaresizliğin yükselen çığlığı. Ekranlarımıza taşınan bir başka gerçek. Kapanan iş yerleri, uzayıp giden işsizlik kuyrukları. Piyasalarda çöküş, protestolar ve sesini duyurmaya çalışan kalabalıklar. Dünyada kaos ve belirsizlik hüküm sürerken insanlar bir soruyla karşı karşıya kaldı. Bütün bunlar öngörülebilir miydi? Olası felaketleri önceden bilmek mümkün müydü? Bazıları bu sorunun cevabını burada, The Economist'in kapaklarında bulduğunu iddia etti. Peki bu kapaklar gerçekten geleceği mi anlatıyor? Yoksa sadece detaylı analizlerin bir ürünü mü? The Economist, 1880'lerden bu yana dünyanın nabzını tutan, analitik bakış açısıyla öne çıkan bir dergi. Ancak onu diğer yayınlardan farklı kılan bir yönü daha var. Kapakları. Bu kapaklar derginin ruhunu ve mesajını yansıtan güçlü birer sembol. Provokatif, dikkat çekici ve kimi zaman kafa karıştırıcı. Bu tasarımlar asla tesadüf değil. Her bir kapak sayının ana konusunu bir sanat eseri gibi sunma amacı taşıyor. Editörler, gazeteciler, sanatçılar ve analistler bir araya gelerek gündemdeki konuları derinlemesine tartışıyor.
Her bir kapak için saatlerce süren beyin fırtınaları yapılıyor. Amaç bilgiyi vermenin dışında bu bilgiyi güçlü, yaratıcı ve unutulmaz bir şekilde sunmak. Her bir detay özenle seçiliyor. Renkler, semboller, yazı tipleri ve hatta gölgeler. Bir kapağın yalnızca görsel bir temsil değil, aynı zamanda bir metafor olması hedefleniyor. Dahası The Economist, kapakları tasarlarken farklı disiplinlerden uzmanlarla işbirliği yapıyor. Sanatçılar, tarihçiler, ekonomistler ve siyaset bilimciler. Hepsinin ortak amacı karmaşık bir mesajı basit ama etkili bir görsel hikayeye dönüştürmek. Bu kapaklar bazen bir uyarı, bazen bir tahmin, bazen de yalnızca tartışma yaratmak için bir çağrıdır. Ama her şeyden önce The Economist'in dünyaya bakışını yansıtan sanatsal bir anlatım aracıdır. Peki bu kapakların bu kadar dikkat çekici ve tartışmalı olması tesadüf mü? The Economist kapakları kimilerine göre birer kehanet, kimilerine göre ise sadece detaylı bir analiz çalışması. Peki bu kapaklar gerçekten geleceği mi öngörüyor, yoksa karmaşık bir dünyayı anlamaya yönelik birer rehber mi? Birçok kişi bu kapakların tarihin akışını önceden haber verdiğini iddia ediyor. 2008 küresel mali krizini anlatan görsel, Covid-19 pandemisinin işaretlerini taşıyan kapak ve daha niceleri. Bu kapaklar karmaşık olayları basitleştirerek onları daha anlaşılır kılmayı hedefler. Ancak bu öngörüler bir kristal küreden değil, detaylı analiz, doğru veriler ve tarihsel bağlamların bir araya getirilmesinden doğar. Peki stratejik analiz nedir? Bu, dünyadaki dinamikleri anlamak ve geleceği öngörmek için kullanılan bilimsel bir yaklaşımdır. Stratejik analiz üç temel bileşene dayanır. Veri bilimi, geniş veri setlerinin incelenmesi ve anlamlı sonuçlar çıkarılması. Tarihsel örnekleme, geçmiş olaylardan dersler çıkararak olası senaryoların tahmini. Olasılık hesaplama, gelecekteki risk ve fırsatların matematiksel modellemelerle değerlendirilmesi. The Economist bu yöntemleri bir araya getirerek dünyaya dair isabetli tahminlerde bulunur. Ancak burada kehanet değil, akılcı ve bilimsel bir süreç söz konusudur. Örneğin 2020 yılına dair bu kapak, pandemiyi işaret eden görsellerle dikkat çekti. Ancak bu sihirli bir öngörü değildi. Dünya çapında yıllardır yapılan halk sağlığı analizleri bir salgının kaçınılmaz olduğunu zaten gösteriyordu. Bir pandeminin kaçınılmaz olduğunu uzun süredir bilim insanları ve stratejik düşünürler dile getiriyordu. Bill Gates 2015 yılında yaptığı bu konuşmada dünyanın bir sonraki büyük tehdidinin bir savaş değil, ölümcül bir virüs olacağını açıkça ifade etmişti.
Ancak asıl tartışma burada başlıyor. Nasıl oldu da bir pandeminin 2020 yılında gerçekleşeceği öngörülebildi? Bazı kapaklar yalnızca olasılık hesaplamaları değil, aynı zamanda zamanlama açısından da çarpıcı bir isabet gösteriyor. Bu da pek çok kişinin bu kapakları birer kehanet veya dünyayı yöneten küresel güçlerin sıradaki hamleleriyle ilgili ipuçları olarak algılamasına yol açıyor. Aslında pandeminin zamanlamasını belirlemek birkaç faktörün kesişimine dayanıyor. Covid-19'un ilk vakaları 2019'un Aralık ayında Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıktı. The Economist'in 2020 yılına dair özel sayısı da aynı dönemde yayımlandı. Bu kapakta yer alan pandemi öngörüsünün salgının ilk belirtilerine dayalı bir tahmin olabileceğini düşündürüyor. Yine de The Economist gibi yayınların öngörüleri uzun vadeli analizler ve dikkatli gözlemlerle şekillenir. Kapak tasarımı 2019'un sonlarında ortaya çıkan salgın haberlerinden etkilenmiş olsa bile bu durumun stratejik bir bakış açısının ürünü olma ihtimali daha yüksektir. Örneğin tarihsel döngüler ve risk göstergeleri. Dünya tarihinde pandemiler genellikle 50-100 yıl aralığında görülüyor. 2002'deki SARS ve 2012'deki MERS gibi salgınlar Covid-19'un habercisi gibiydi. Halk sağlığı uzmanlarının yayınladığı raporlar özellikle zoonotik yani hayvandan insana geçen virüslerin artışına dikkat çekiyordu. Özellikle Çin'deki hayvan pazarları gibi yüksek riskli bölgeler pandeminin çıkış noktasını tahmin etmeyi kolaylaştırıyordu. 2019'un sonunda globalleşme zirvedeydi. Uçuş ağları, ticaret rotaları ve kalabalık şehirler pandemiyi hızlandıracak bir zemin hazırlıyordu. Covid-19 gibi bir salgının etkilerinin bu dönemde katlanarak artabileceği açıktı. Ancak tam olarak 2020 yılı. Bu daha çok bir kesişim noktası analizine dayanıyor olabilir. The Economist ve diğer stratejik düşünürler, gelecekteki olayları tahmin etmek için devasa veri setleriyle çalışır. Simülasyonlar mevcut koşulların riskleri nasıl hızlandıracağını öngörebiliyor ve bazen bu tahminler zamanlamayı da şaşırtıcı bir doğrulukla tutturabiliyor. Ancak şu noktayı unutmamak gerekiyor. Bu zamanlama bir kesinlik değil, verilerin ışığında yapılan bir en olası senaryo tahminidir. Bilimsel analizlerde zamanlamanın doğru çıkması bir şans faktörü de içerebilir ve bazen bu tür öngörüler tam gerçekleşme anlarıyla birleştiğinde doğal olarak tartışma yaratır. Bu noktada kesin cevaplar yerine bu kapakların gerçek bir stratejik analiz örneği olduğunu ve zamanlamayı tutturmanın hem veri analizine hem de olasılık hesaplamalarına dayandığını kabul etmeliyiz. Peki her öngörünün doğru çıkması beklenebilir mi? Tabii ki hayır. Stratejik analiz her zaman bir olasılıklar oyunu oynar. Ve kimi zaman bu oyun beklenmeyen sonuçlarla karşımıza çıkar.
The Economist'in 2017 yılı için hazırladığı kapakta tarot kartları kullanılarak çeşitli öngörülerde bulunulmuştur. Bu kapakta Avrupa Birliği'nin dağılacağına dair imalar ve Çin'in dünya sahnesinde daha baskın bir rol üstleneceğine dair semboller yer almıştır. Ancak 2017 yılında Avrupa Birliği dağılmamış, aksine Brexit sürecine rağmen birliğini korumuştur. Ayrıca Çin'in uluslararası politikadaki etkisi artmakla birlikte beklenen ölçüde ani bir baskınlık söz konusu olmamıştır. Derginin 2012 yılı için hazırladığı kapakta özellikle Orta Doğu'da büyük siyasi değişimlerin ve rejim değişikliklerinin olacağına dair öngörüler yer almıştır. 2012 yılında Arap Baharı'nın etkileri devam etse de birçok ülkede beklenen büyük çaplı rejim değişiklikleri gerçekleşmemiş ve bazı bölgelerde mevcut yönetimler iktidarlarını sürdürmüştür. The Economist'in 2015 yılı kapağında küresel ekonomide büyük bir toparlanma ve büyüme öngörülmüştür. Ancak 2015 yılında küresel ekonomi özellikle Çin'deki ekonomik yavaşlama ve emtia fiyatlarındaki düşüş nedeniyle beklenen ölçüde bir büyüme göstermemiştir. 2023 yılında The Economist, Türkiye'deki seçimlere ilişkin analizlerinde muhalefetin kazanma şansının düşük olduğunu ve mevcut iktidarın devam edeceğini öngörmüştü. Seçim sonuçları öngörülerin aksine muhalefetin önemli bir başarı elde ettiğini ve siyasi dengelerin değiştiğini gösterdi. The Economist'in 2024 yılı kapağında ABD ve Çin arasında ilan edilmemiş bir soğuk savaşın yaşanacağına dair öngörüler yer aldı. 2024 yılı boyunca iki ülke arasında gerilimler yaşansa da tam anlamıyla bir soğuk savaş durumu oluşmadı. Diplomatik ilişkiler ve işbirlikleri devam etti. Bu kapaklar büyük bir siyasi değişimin yaşanacağını öngördü. Ancak bu değişim hiç gerçekleşmedi. Bir ekonomik çöküşün kapıda olduğunu söyledi. Ancak tahmin edilen senaryo başka bir yöne evrildi. Bu durum stratejik analizlerin sınırlılıklarını gösteren önemli örneklerdir. Peki neden bazı öngörüler doğru çıkmaz? Bunun birkaç temel sebebi olabilir. Beklenmedik olaylar. Analiz ne kadar detaylı olursa olsun bazı olaylar öngörülemez. Doğal afetler, ani siyasi değişiklikler veya insan faktörü gibi dinamikler tahmin edilen senaryoları tamamen değiştirebilir. Örneğin bir ülkenin ekonomik krizden kurtulması beklenirken ani bir dış yardım bu krizi önleyebilir.
Eksik veya yanlış veriler. Stratejik analizler mevcut verilerin doğruluğuna dayanır. Ancak bu veriler eksik veya yanlışsa öngörüler de hatalı olabilir. Bir ekonomik krizin tam etkisini görmek için tüm parametreleri bilmek gerekir. Ancak her zaman görünmeyen faktörler devrede olabilir. Karmaşık dinamikler. Dünya basit bir denklem değildir. Küresel olaylar çok sayıda karmaşık ve birbiriyle bağlantılı değişkene dayanır. Bazen bu değişkenlerden biri bile büyük bir öngörünün yönünü tamamen değiştirebilir. Stratejik analizler birer olasılık hesaplamasıdır. Kesinlik sunmaz. Örneğin bir olayın gerçekleşme ihtimali %70 ise %30 ihtimalle gerçekleşmemesi de mümkündür. İşte bu noktada öngörüler bir kehanet değil, birer olasılık senaryosu olarak görülmelidir. Gerçek şu ki hiçbir stratejik analiz %100 isabetli değildir ve zaten böyle olması beklenmez. Stratejik analiz, insanlara yol göstermek, potansiyel risklere karşı hazırlıklı olmalarını sağlamak ve düşünceyi şekillendirmek için yapılır. Gerçekleşmeyen tahminler bazen bir başarısızlık olarak görülebilir. Ancak bu tahminler yine de bir uyarı işlevi görmüş ve dikkatleri önemli konulara çekmiştir. Örneğin bir ekonomik kriz öngörüsü gerçekleşmemiş olabilir. Ama bu öngörü politika yapıcıların önlem almasını sağlamışsa asıl amacına ulaşmıştır. Unutmayalım, stratejik analiz bir kristal küre değil, bir haritadır. Bu harita sizi doğru yöne götürmeye çalışır. Ancak bazen yollar değişir, şartlar beklenmedik şekilde evrilir. Bu nedenle gerçekleşmeyen öngörüler stratejik analizlerin zayıf noktaları değil, bilimin ve öngörünün insan faktörüyle olan karmaşık ilişkisini anlamamız için bir fırsattır. Bir stratejik analiz ne kadar isabetli olursa olsun her zaman yanılma payı içerir. Ancak insanlar genellikle yalnızca gerçekleşen tahminleri hatırlar ve konuşur. Bu durum psikolojide doğrulama yanlılığı ve seçici algı olarak bilinir. Bir kişi ya da kurum sürekli gelecekle ilgili tahminlerde bulunduğunda, bu tahminlerden birkaçı doğru çıktığında insanlar yalnızca o doğru çıkan tahminleri hatırlama eğilimindedir. Doğru çıkan tahminler adam bildi olarak lanse edilir. Ancak çıkmayan tahminler hızla unutulur, hatta çoğu zaman göz ardı edilir. The Economist'in tahminleri de bu eğilimden etkilenir. Doğru çıkan bir tahmin geniş bir yankı bulur. Ancak gerçekleşmeyen tahminler çoğu zaman gölgede kalır. Bir tahmin doğru çıktığında büyük bir öngörü olarak lanse edilse de bu öngörünün ardındaki veri ve analitik sürecin önemini unutmamalıyız.
The Economist'in kapakları, öngörüleriyle birlikte semboller ve imgelerle dolu görselleriyle de dikkat çekiyor. Ancak bu semboller bazen bağlamından koparılıp bambaşka anlamlar yüklenerek komplo teorilerine ilham kaynağı oluyor. Bu kapak 2015 yılında büyük tartışmalara neden oldu. Kimileri bu görsellerde küresel elitlerin gizli bir planını açıkladığını iddia etti. Bir piramit ve göz sembolü ve hemen ardından gizli bir güç teorileri ortaya atıldı. Peki ya bir liderin tarot kartında yer alması? Bu onun gelecekte önemli bir rol oynayacağı anlamına mı geliyor? Bu tür yorumlar çoğu zaman bağlamından koparılan imgelerin bir sonucu. Piramit ve göz, dünya düzenine atıfta bulunan bir metafor, tarot kartları olayları anlamlandırmak için kullanılan yaratıcı bir yöntem. Ama bu semboller bağlamından koparıldığında bambaşka anlamlar yükleniyor. Peki bu teoriler nasıl bu kadar hızlı yayılıyor? Yanıt basit. Sosyal medya ve bilgi kirliliği. Bir teori ortaya atıldığında çoğu insan bunu sorgulamadan paylaşma eğilimindedir. Ve böylece bağlamından koparılan bir sembol bir anda gizli bir planın parçası haline geliyor. Bu noktada medya okuryazarlığı ve eleştirel düşüncenin önemi devreye giriyor. Bir sembolün ne anlama geldiğini anlamak için bağlamını sorgulamak gerekir. Bir kapaktaki görselleri yorumlarken derginin kendi açıklamalarına ve o yılki sayının içeriklerine bakmak yanlış anlamaların önüne geçebilir. Eleştirel düşüncemizi geliştirmek için şu adımları izlemeliyiz. Kaynağı sorgulayalım. Bu bilgi nereden geliyor? Bağlamı inceleyelim. Görsellerin veya ifadelerin asıl anlatmaya çalıştığı şey ne? Alternatif açıklamaları düşünelim. Bu teori dışında başka açıklamalar mümkün mü? Bilimsel verilerle karşılaştıralım. Olayların arkasında somut bir kanıt var mı? Evet, The Economist kapakları, analitik bir bakış açısını sanatsal bir şekilde sunmanın yaratıcı araçlarıdır. Ancak bu yaratıcı imgeleri anlamlandırmak için eleştirel bir zihinle hareket etmek şarttır. Dünya sürekli değişiyor. Siyaset, ekonomi ve teknoloji alanlarındaki dinamikler, geleceği şekillendiren temel unsurlardır. Bu dinamikleri anlamak ve doğru analiz etmek, geleceğe dair isabetli tahminlerde bulunmanın anahtarıdır. Peki stratejik analiz nasıl yapılır? Bu yalnızca verileri okumaktan ibaret değil. Stratejik analiz, geniş bir perspektifle olayları birbirine bağlamayı ve sonuçları öngörmeyi gerektirir. Uluslararası ilişkiler stratejik analizde büyük bir yer tutar. Bir ülkenin diplomatik hamleleri, bölgesel ittifakları ve iç siyaseti küresel etkiler yaratabilir.
Örneğin bir liderin ittifak politikasını değiştirip değiştirmeyeceğini tahmin etmek, geçmiş kararlarının analiz edilmesini gerektirir. Bu analizler tarihsel bağlam, ekonomik çıkarlar ve sosyal dinamikler üzerinden yapılır. Ekonomik analiz, geleceği tahmin etmenin en somut yollarından biridir. Dünya piyasalarındaki dalgalanmalar, enerji fiyatları, teknoloji yatırımları ve tüketici davranışları küresel trendlerin habercisidir. Örneğin petrol fiyatlarının yükselmesi yalnızca enerji sektörünü değil, aynı zamanda ulaşımı, üretimi ve hatta küresel politikaları etkileyebilir. Bu tür bağlantıları doğru bir şekilde analiz edebilmek, stratejik öngörülerde bulunmayı mümkün kılar. 2008 küresel mali krizinde olduğu gibi öncül göstergeleri doğru analiz eden stratejistler yaklaşan krizi öngörebilmişti. Ancak bu tür analizler yalnızca bir veri setine değil, çoklu faktörlere dayalı bir yaklaşıma ihtiyaç duyar. Teknolojik gelişmeler, geleceği şekillendiren en hızlı ve etkili dinamiklerden biridir. Yapay zeka, blockchain ve uzay teknolojileri gibi alanlar, küresel ekonomi ve siyasette yeni fırsatlar ve riskler yaratıyor. Örneğin yapay zeka yatırımlarının artışı iş gücü piyasalarını nasıl etkileyecek? Uzay madenciliği kaynak savaşlarını nasıl dönüştürecek? Bu sorulara cevap bulmak yalnızca mevcut gelişmeleri izlemekle değil, bu gelişmelerin toplumsal ve ekonomik etkilerini öngörmekle mümkün olur. Stratejik analiz geçmişte birçok önemli olayı öngörmeyi başardı. Ancak bu başarı veriler dışında veriler arasındaki ilişkileri anlamaya da dayalıydı. Birbirleriyle bağlantılı görünen olaylar arasında daha derin bağlar kurabilmek, stratejik analizin gerçek gücüdür. Dünya birbirine bağlı bir sistemdir. Bir ülkede alınan bir karar, başka bir kıtada ekonomik kriz yaratabilir. Bir teknolojinin geliştirilmesi yeni iş alanları oluştururken bazı meslekleri yok edebilir. Stratejik analiz bu bağlantıları anlamanın anahtarıdır. Dünyanın dinamiklerini anlamak sadece geleceği öngörmek için değil, ona hazırlanmak için de gereklidir. Siyaset, ekonomi ve teknoloji alanlarındaki analizler bir pusula görevi görür. Ancak bu pusula doğru kullanıldığında anlam kazanır. Stratejik analiz her bireyin öğrenebileceği bir beceridir. Ve bu beceri karmaşık bir dünyada yolunuzu bulmak için size rehberlik edebilir. Dijital çağda yaşıyoruz. Bilgi artık parmaklarımızın ucunda. Saniyeler içinde her konuda bir fikir edinebiliyoruz. Ancak bu kadar çok bilgiye ulaşabilmek beraberinde büyük bir sorunu da getiriyor. Bilgi kirliliği. İnternette okuduğumuz her şey doğru mu? Bir haber, bir görüntü ya da bir iddia. Kaynağını sorgulamadan paylaşmak ya da inanmak bizi yanıltabilir. Bizim aracılığımızla başkalarını da yanıltır.
Bilginin yayımlandığı platformun geçmişteki doğruluk oranlarını araştırmalıyız. Bir konuyla ilgili asla tek bir kaynağa bağlı kalmamalıyız. Farklı görüşlere ve perspektiflere de açık olmalıyız. Bu bilgi neden paylaşılıyor? Paylaşanın amacı nedir? Ve bu bilginin ardında hangi motivasyonlar olabilir? Bilimsel verilerden yararlanalım. Özellikle karmaşık konularda bilimsel makaleler, raporlar ve güvenilir araştırmalara yönelelim. Çeşitli teyit siteleri ve araçları bilginin doğruluğunu hızlıca kontrol etmenize yardımcı olabilir. Söylediğimiz gibi herkes stratejik analiz yöntemlerini öğrenebilir ve uygulayabilir. Doğru bilgiye ulaşmak, bilinçli bir vatandaş olmanın temelidir. Bu beceriyi geliştirmek, dünyaya daha geniş bir perspektiften bakmamıza ve karmaşık olayları daha iyi anlamamıza yardımcı olur. Gelecek, bilgiyi nasıl kullandığımıza bağlıdır. Bilgiyi sorgulayan, mantığını ve analiz yeteneğini kullanan herkes, The Economist gibi isabetli öngörüler yapabilir. Bu aynı zamanda daha bilinçli bir dünyanın anahtarıdır. Dünyayı anlamak için daha fazla analiz edelim, daha fazla sorgulayalım ve daha fazla öğrenelim.